Evet, bugün 12 Ağustos 2014 Manisa ili Saruhanlı ilçesine bağlı Mütevelli köyündeyiz. Rekor Gelişim toprak düzenleyici ürünümüzü çeşitli üzüm bağlarında kullanan üreticimiz Seçgin Gesen'le birlikteyiz. Şimdi Seçkin Bey, başka bir bağınıza geldik. Bu bağda da rekor gelişim kullandın.
Evet.
Peki bu bağda rekor gelişim kullandıktan sonra neler gözlemledin abi?
Bu bağda normalden bu sene fazla bir doğuş oldu. Fazla bir üzüm var şu an.
Yaş kaç abi bu bağda?
Bu yaşı bağın o tam dolu dolu 35 yıl.
Maşallah.
35 yaşında şu an bağ. Yani dedemden kaldı.
Dedelerden kalma. Dedenden kalma ama şöyle bakınca hiç de yani yaşlı bir bağ gibi değil.
Yani dedemden kalma bir bağ.
Şöyle bakınca da gençleşme yapmış sonuçta bağda. Doğru mu?
Yani bu benim dedemin bir hatırası gibi bir şey. Ben köklemedim.
Çok güzel.
Yanımızdaki herkes kökledi ama ben köklemedim. Bir hatıra yani.
Yani bunu görenler ne diyor peki abi? 35 yıllık yaşlı bağım bu halde sürgün yapıp da üzüm verdiğini.
Abi yani söylenecek bir söz yok.
Tamam.
Hiçbir söz bulamıyorum.
Buraya suladın mı peki abi sen hiç?
Yok, geçen ay sulandı işte.
Yani ona rağmen
Geçen ayın başında sulandı, öyle diyeyim.
capcanlı. Yani şöyle bir gösterebilirsen elinden abi, şu salkımlara baksana.
Tabii ki abi gösterebiliriz. Yani hangisini gösterelim? Bakabilirsiniz.
Ay maşallah. Taneler de gayet iri.
Evet.
Hepsi eşit.
Evet. Hepsi eşit şekilde.
Çok güzel. Uç kuruma vesaire gibi rahatsızlık yaşadın mı abi peki bu bağda?
Yok, hiçbir uç kurumam yok. Asla olmadı ve olmayacak yani. İzin vermeyeceğim.
Tamam.
Allah nasip ettikçe.
Çok güzel. Peki bu bağdan güzel bir rekolte almışsın. Memnun kaldın mı abi aldığın tonajdan?
Abi çok memnunum. Yani her zaman uygulayacağım.
Tamam, çok teşekkür ederiz abi. Bol kazançlar olsun sana da.
Abi bir şey daha gösterebilir miyim?
Tabii.
Gelirsen. Yani şuradan şu telin yamukluluğuna bak. Ya aşırı doğuş oldu üzümde. Yani bakabilirsin.
Öyle. Burada bir hafiften ağırlık çöktürmüş yani.
Ha, yani Allah'a kalmış bir şey. Allah verirse oluyor. Yani ona bir şey demiyoruz. Ama her zaman bir şeyleri araştırmak zorundasın. Bir şeyleri elde etmek zorundasın.
Evet. Çok güzel.
Mahsul alabilmek için her zaman umutluyuz yani.
Çok güzel abi.
Yani şu direkt hatta telle bağlı. Yani aşırı yükten yıkılıyor.
Yani ama şu var. Yani yıkılmış aşırı yükten dolayı. Şöyle sen bir gösterebilirsen abi, altı salkım kaynıyor buranın.
Abi her yer yani bakabilirsin. Her yer dolu.
Yani çökmüş olmasına rağmen hala böyle yani sultani bir de bu. Hay maşallah.
Evet abi.
Maşallah abi. Yani çökmüş olmasına rağmen
Yani bu bir şey değil. Yani ben bu gübreyi attıktan sonra doğuş güzel oldu.
mükemmel.
Bu geçen sene de dolu vurdu bu bağa. Bir de %50 yani hasar kaydı oluştu.
Ona rağmen hem de böyle yaşlı bir bağda
Yani şu an direkler ters dönmeye başladı. Teller kopmaya başladı.
şu salkımların büyüklüğünü bir gösterebilir misin abi?
Hani abi
Yani bu nedir böyle? Yani 35 yaşındaki bir bağda bu nedir yani?
gerçekten 35 yaşında. Yani inanmayan varsa gelip bakabilir.
<laughs> Maşallah.
Öyle abi. Gelebilirsin, bakabilirsin. Benim teller şu an harap durumda. Telmel kalmadı bu ara.
Sana bir de yeni tel <laughs> yaptıracağız.
Ya bir tel alacağınız bana.
<laughs> Artık bu mahsul zaten sana telin 50 katını çok rahatça karşılıyor abi.
Evet abi.
Çok mükemmel, çok mükemmel.
Yani böyle.
Harika.
Her zaman abi sizinleyiz biliyorsun.
Tamam abim.
Her zaman kontroldeyiz.
Vallahi ben çok sevindim böyle görünce, bu yaşlı bağın gençleştiğini, bu kadar mahsul verdiğini görünce çok sevindim.
Evet abi.
Sana da teşekkür ediyorum. Buraya kadar bu sıcakta geldin. Bize burayı gösterdin.
Evet. Bir şey değil abi. Sorun değil.
Çok teşekkürler. Kolay gelsin.
Size de kolay gelsin.